Merhaba arkadaşlar. Bugün size yoğun olarak gülden oluşan bir cilt sabunu yapacağım. Bunun için şu şekilde elimde toplam 1 litre yağım var. Bunun 500 gramı gül maserasyon yağım ve bir miktar lavanta maserasyon yağım, kantaron yağım, 75 gram, 850 gram maserasyon yağlarım, 75 gram Hint yağım, 75 gram da Hindistan cevizi yağım var. Toplamda 1 litre yağ var elimde arkadaşlar. Burada da önce böyle bir çelik kap kullanabilirsiniz ya da herhangi bir cam kap kullanabilirsiniz ve maksimum güvenlik seviyesinde açık alanda yaparsanız bu işlemi çok daha iyi olur. Çünkü kostikle sıvı karışınca arkadaşlar 90 derecelere çıkan bir ısı açığa çıkıyor. Bu hem yanıcı hem de solunduğu takdirde tehlikeli olabilir. Bu elinize, eldiveninize ve ağzınıza maskenizi takmayı unutmayın lütfen bu işlemi yaparken. 150 gram gül hidrosolünde çözdüğüm 129 gram kostiğim var arkadaşlar. Daha sonra 150 gram da gül sirkesi ilave ettim. Şimdi iki sıvım da hem yağ fazım hem de su fazım oda ısısında ve bunları birbirine ilave edeceğim. Bugün arkadaşlar hemen onları ilave etmeden önce şu şekilde burada gördüğünüz bu şekilde silikon kalıplar var. İster böyle kalıp kullanabilirsiniz ya da evde sabun kalıbı olmayan arkadaşlar böyle Pringles kutularında kalıp olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir karıştırıcıyla da yoğunlaştırabilirsiniz sabununuzu. Bu şekilde bir el karıştırma aracıyla da mutfak gereciyle de yapabilirsiniz bu işlemi. Bununla biraz yavaş olduğu için ben direkt bunda yapıyorum arkadaşlar. Evet, hemen bu detayı da atlamak istemiyorum. Burada da gül yapraklarım var. Bunu bir miktar bu şekilde kahve öğütücüde öğüttüm arkadaşlar. Şu şekilde toz haline geldi. Bunu da en son aşamada sabunuma ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sabunumu bu şekilde biraz karıştıktan sonra yoğunlaştı. Gördüğünüz gibi puding kıvamını aldı. Ve içerisine bu aşamada gül yapraklarını da ilave ettim. Bir miktar daha karıştırdıktan sonra kalıplarıma dökeceğim sabunumu. Sabunlarımızı kalıp olarak kullandığımız Pringles kutularına döktük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeterli sertliğe ulaşınca kutudan çıkaracağız. Daha sonra dilimleyerek açık rüzgar alan bir alanda 1,5-2 ay kadar kostiklerin uçması için bekleyeceğiz. Daha sonra pH testinden sonra kullanıma hazır. İçeriğimi beğendiyseniz, faydalı bulduysanız arkadaşlar sayfama abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.